Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan baş başayız. Krank, malzeme krankla ilgili videomuzu paylaştık. Onun hakkında bilgi verdik. İnşallah gereğince anlamışsınızdır. Şimdi silindire, pistona kapağa geçiyoruz. Eksantrik dediğimiz olaylara. Bakın arkadaşlar, bu üst kapak. 251'den dönme 90 numara bir üst kapak bu. Eksantrik dediğimiz yerler şura, şu dip, orta, havuz. Şimdi sadece bununla bitmiyor. Şimdi bu üst kapağı yapmışız. Nasıl yapmışız? 251'den döndürmüşüz. Badrasını yapmışız. Piston depe kanalını yapmışız. Fakat bunu yaparken pistonun tepesiyle beraber aynı yapmışız. Arkadaşlar. Şimdi şu çizikler üst kapak kaçırmasın diye. Conta yeri daralsın, sıkışırsın, hiç kaçak olmasın diye yapılmış işler. Bunları ben tek tek izah edeceğim. Havuz, şu dip farklı. Az önü farklı, depesi farklı, ağız farklı. Bu da bu silindire geçeyim, şuradan anlatayım. Şu badra arkadaşlar, bu 77 yapılmış, sıfır rektefe, hiç çalışmamış bir silindir. Daha yeni görüyorsunuz. Şu badraları orijinalde silindirlerin çok ince. Yanlış takıldığı zaman oturtturulmadığında çıt çıt çatlayan malzemeler bunlar. Biz bunu yapıyoruz sizlere. Şunu göstermek için söylüyorum. Biz buraları kalın yapıyoruz. Şu mesafeyi farklı yapıyoruz. Şunun kalınlığını farklı yapıyoruz. Etli yapıyoruz. Kırılmasın, çatlamasın. Bunlar hep sizin için yapılan işler. Şimdi bu üst kapağı, bu silindiri aldığımız zaman şöyle arkadaşlar, birbirinin üstüne bakın boşluksuz oturacak şekilde. Bu silindiri, bu kapak birbirine göre yapılmış arkadaşlar. Bunu tutup bu silindirin üstüne bu kapak değil de başka kapak takmaya çalıştığınızda bu buna oturmayacaktır. Bu bunun takımıdır arkadaşlar. Neden oturmayacaktır? Çünkü şu badraları bunun kalın yapılmıştır. Şu mesafesi diğerlerinden farklıdır. Bu silindiri tutup buji yeriniz yağlanma oldu diye bu kapağa başka bir kapak takmaya çalıştığınız zaman şunun üstüne oturmayacaktır. Bunu kesinlikle yapmayın, yapmayınız yani. Bunu hep söylüyoruz, gene söylüyoruz. Yani bunu çok soru soruyorsunuz, paylaşıyoruz. Daha bunun gibi çok videolar paylaşacağım. Tek tek anlatacağım. Şu eksantrik dediğimiz şey arkadaşlar. Bunun şurası, burası üst ölü noktası, tepesi. Bunlar hep bu kapağa göre özel yapılmıştır. Bu bunlar takım çalışmaktadır. Şöyle arkadaşlar. Pistonu içine soktum. Bakın çıktığı yer bellidir. Bunun tepe noktası bir karbüratöre göre ayarlanır.
İFA'ya göre ayrı ayarlanır. Bing ayrı ayarlanır. 272 mm'ye göre ayrı ayarlanır. 268'e göre ayrı ayarlanır. Yani şimdi siz bu silindiri pistonu kapağı taktığınız zaman takacağınız meme karbüratör sizin isteğinize göre size ayarlanıp alt contası ayarlanacaktır. Eksantrik bunun hepsinin bir bütünüdür. Şunu az aşağıda yaparsak 268 mm ile düzgün 1000 karbüratörde verim alabilirsiniz. Tırlama yakalayabilirsiniz. Hafif bunu yukarı aldığımızda, hafif, bu ölçüleri vermeyeceğim. Kusura bakmayın. Hafif aldığımız zaman 272 mm ile kullanabilirsiniz. Bir üstüne aldığınız zaman İFA karbüratörle kullanabilirsiniz. Yani burada ana fikir nedir? Hangi karbüratörle hangi silindir piston kapağı bineceğinize siz karar vereceksiniz. Biz ona göre size malzemeyi hazırlayıp vereceğiz arkadaşlar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu anlatmamın sebebi. Bakın arkadaşlar. Bunun aynısını yapabilirsiniz. Bakın etenin de aynısını yapabilirsiniz. Bunlar hep yapılı. Fakat siz bunu nasıl yaparsanız yapın bu ölçüyü bulamayacaksınız. Takım olduğu sürece bunu bulabileceksiniz. Çünkü krankınız ne kadar dönerse dönsün, nasıl dönerse dönsün, kaç milim strong olursa olsun, isterse strong olmasın, çakacağı yer aynıdır. Eksantriğin önemli yeri platinli ya da elektronik ya da volantlı. Bunların çaktığı yer hiçbir zaman değişmez. Pistonunuz 1 milim çabuk da çıksa yukarı aynı yerde çakar, krank aynı yerde. 2 milim strong da verseniz aynı yerde çakar. Burada ana fikir eksantrik. Fabrikanın sana vermiş olduğu krank ucundaki ateşlemenin, beyin, platin ya da volantın patlatma noktasını üst ölü noktaya varmadan 2 milim önce yakalamanız lazım. Yani bu işler ayarlı, bilinçli yapılmış işler böyle takım olarak. Demek istediğim o. Bunun aynısını götürüp bir tornacı yaptırmaya kalkabilirsiniz ama bu ayarı hiçbir zaman bulamazsınız. Çünkü tornacı da onu hesaplayamaz. Bunu mikronla göremez. O yapmak istediğin şeyi söylersin, o sana yapar. Fakat senin motorun orijinal standart bir mezin elektronik ateşleme ya da platin sente olayında patlatma noktasında aynı yere yakalamadığı sürece motorun düzgün çalışmayacaktır. Motorun yakıt isteyecektir ya da verdiğin yakıtı yakamayacaktır. Üst kapakta yanmama bölgelerinden üst kapağın pistonun üstünde kurum yapmalar başlayacaktır. Bakın arkadaşlar, iyi motor kurum yapmaz. Kurum yapan motor altına ıslatan motordur. Bir motor bir sene iki sene binersin, sökersin kapağı ortasında kıpkırmızı ince bir kurum olur. Kurum nedir? Yanmayan benzinin yakılmadan pistonun üstüne yapışmasıdır. Bu en ufak hataları bile kabul etmez mez dediğim motor. Bunu Türkiye'de herkes ben yaparım der ama kimse ayarı yakalayamaz. Bizim farkımız bunlardan ibarettir. Yani silindir, piston, kapak, krank, D kompresör, kapak, artı egzoz eşittir kartel kompresörünü üçünü bir yakalaman için bazı şeyleri çok iyi hesaplaman lazım. Hepsini hesaplarsan senteye getiremezsin. Senteyi kamadan oynamaya kalkarsın. Bu sefer pistonun yeri hiçbir zaman aynı yerden değişmez. Patlatmayı yakalayamazsın. Avans vermeli olmaz. Avans düşürme olmaz. O sizi kandırır, kendini rahatlatır. Yalnız bir mezle az yaksın, kara kaçsın. Ufak bir 218 memeyle, 268 memeyle 1 litreyle 30 kilometre gitmek sizin elinizde. Bu nasıl? Silindir, piston, kapak hepsi takım olarak alt contasına kadar özellikle press bant kullanmak zorundasınız. YouTube kanalımıza abone olun arkadaşlar. Süleyman Keleş Turbo olarak YouTube kanalıma, orada yeni videolar yapacağız. Hepsini de paylaşacağız. Bunu sizden gelen mesajlar, Messenger'dan gelen ya da telefonla arayanlara aydınlatmak için söylüyorum. Yani arkadaşlar ben bunun bilgisini her şeyle size verebilirim. Fakat tornacının başında sizin olmanız lazım. Siz bir şey biliyorsanız bir şeyler paylaşırsınız. Bir şeyler biliyorsanız adama yansıtabilirsiniz. Adama ne derseniz onu yapar. Yani bunları yapmak öyle kolay işler değil. Yani her önüne gelen mezi alsa, herkes yürütse bu kadar burada 20 tane 30 tane mezin burada işi yok. Yani paranızı sokağa atmayacaksınız. 1 litreli 28-30 kilometre gitmenin yolu elinizde. Üçüncü vitesle gidiyorsun, istersen 4 atacaksın. 5'e taktığın zaman rampa yukarı gazın ucuyla gidebileceksin. Az yakacak, kara kaçacak bir motor istiyorsan bu sisteme uyacaksın kardeşim. Ha dersin ki standart kranga bunlar olur mu? Olur. Standart kranga göre bunlar olmasa da o kranga göre elimizde yapılı başka malzemeler var. Şu an elimde benim 15 tane böyle silindir piston kapak var. Bunu size göstermek için. Ha şimdi bana dediniz ki usta benim karbüratörüm İFA. Alt memem orijinal 130. Biz ona göre bir silindir piston kapak alt conta ile üst conta size yapar göndeririz. Benim motorum Bing abi. Alt demek 272. Ona göre yapar göndeririz. Yalnız yaptığımız bu sistemlerde Bing'i çıkar İFA'yı tak. İFA'yı çıkar şunu tak olmaz. Bir de volantlı binen arkadaşlar. Seyhan volantını takan arkadaşlar. Onların kapak eksantrik ayarları çok bir farklıdır. Yıllar önce biz de çok zorlandık bu işlere ama en son çözdük. Yani bu işi okumakla olmaz, dinlemekle hiç olmaz. Bunu yaşayacaksın, göreceksin. Bizim farkımız bu işte binerek, dinleyerek, anlayarak yaptığımız için bizim farkımız var. Ezbere motor yaptıktan sonra bu işin bir anlamı yok. Parayı almak kolay, memnun etmek zor. Allah'a şükür belki 3000'e yakın motor yaptık bu 3 senede. Hiçbir şikayet de olmadı Allah'ın izniyle. Çünkü biz o şikayete mail bırakmadık. O gün biri bir şey paylaşmış, yazmış 500 kilometre yok, 1500 milyon. Ya biz 500 de alırız, 5 milyar da alırız. O sizin sorunuz değil. Bir adama sorarız. 2 tank yağ 100 liradır. 2 depo benzin 300 liradır. <clears throat> 400 lira 500 lira para yapar. Adama sorarız. Motorun hazır ince rodajı yapıldı. 1000 dersen ince ayarlarını, çünkü ayar değiştirir bunlar. Bizim sistemimiz farklıdır. Uzun yıllar binersin. 2 ay binip de kenara çekmez bizim yaptığımız motorlar.
Adama sorarız, tamam usta derse o benzin parasını bize gönderir. Biz onun motoruna daha fazla hizmet ederiz. O benzinle bineriz. Bineriz ki bütün ayarlarını sıkı sıkıya takip edip yapalım. Biz memnun olalım ki onlar da memnun olsun. Ha adam der ki usta ben istemiyorum öyle. Hiç benzin de istemez, para da istemez. Biz kimsenin vurdu kaçtısı değiliz. Böyle şeyler ayıp. Beni bir canlı yapmak zorunda yine bırakmayın. Yani ayıp böyle şeyler. Herkes gene diyorum işini yapsın. Ve gene söylüyorum, Türkiye'de, dünyada, Almanya'ya kadar bu işte bir de kaşık atmak isteyen varsa yerimiz belli, bir telefon kadar yakınız. Daha yani 65-70 yarış yaptık. Daha bunun üstüne gelmenin gereği yok. Konuştuğunuz lafların nereye gittiğini bilin. Herkes haddini bilsin. Ayıptır. Bakın ben malzeme çıkarıyorum, bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bunu benden alırsın almazsın. Alırsan zengin olmam, almazsan fakir olmam. Herkese de bu malzemelerden vermem. Çünkü başka yerlere gidiyor, ben biliyorum. Konuşmak da istemiyorum. Çok yoğun mesaj olduğu için arkadaşlar, çok yoğun istek olduğu için bunları paylaşmak zorunda yaptım. Bu ikinci videom bugün canlı olarak. Fazla da kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Bunlardan elimizde mevcut. İsteyen arkadaşlara telefon Messenger'dan isteyebilirsiniz, varsa arayabilirsiniz. Yani motorunuzun altı sağlamsa çok güveniyorsunuz. Ona göre bir silindir, piston, kapak, sadece karbüratörünüzü içmemenizi söylemeniz yeterli. Ayarlar size en iyi şekilde malzemeyi gönderir arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.